Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mundy. Bugün sizlerle Slither nokta i o diye yazılan okunuşunu hala bilmediğim oyunun ikinci bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk bölümde oynamayı öğrenmiştik. Ee, ikinci bölümde bu iki bölümün arasında olan zaman diliminde oynadım ben bir dört beş kez. Bunda bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Biraz daha geliştirdim. Ee, bakalım bu sefer ilk ona girmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar hem bir de burada şeyi öğrendim. Space'e basınca hani hızlanıyor ya. Bakın arkasından bok gibi şeyler bırakıyor. O hani Agario da yem veriyordu ya, küçülüyordu. Aynı öyle. Sen ne kadar gidersen o kadar küçülüyorsun yani. Arkadaşlar sadece iki saniyenizi ayırarak beğenmeyi unutmayınız. Ee, çok makbule geçer yani. Çok sevinirim arkadaşlar. Sadece iki saniyenizi ayırarak. Ben bunu alırım abi, ben sinirlenmez. Oo. Alsaydık iyiydi. Bir dakika ben şunu alayım mı? Bir dakika burada bir şeyler olacak ben diyorum. Of abi kastı oyun ya. Şu kayıt yüzünden hep kasıyor ya. Evet. Şu yeşil takip edelim. Burada bir şey yer yenersek baba baba baba. Beni öldürüyor daha. Bir dakika bunu öldürebilir miyiz? Diğer adam dördüncü herhalde. Bu dördüncü herhalde. Ne alırsak çok güzel olur biliyorsunuz öyle değil mi? Bir dakika biraz daha. Ulan adam bize F G verip duruyor. Şu arkadakini almaya çalışıyorum. Bu gitti ya. Burada bir şeyler oluyor. Arkadaşlar oyun harbi kasıyor ya. Abi oyun çok kasıyor. Yani şu an fare imlecini bile göremiyorum. Ya şunu almaya çalışıyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Mevzu büyüdü. Uf! Aldım, aldım gençler. Bak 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 bak. Görüyorsun zaten şu kırmızı aldık. Bir tane, bir tane daha adam alacağım. Bak sinirlendim şimdi. Geliyorum. Geliyorum. Şu moru alacağım. Baba baba. Birisine odaklanınca diğerlerini görmüyorsunuz ya arkadaşlar.
Bak bunu şimdi teki tek gelir. Oo. Küçükler geliyor şimdi, sonra onları öleceğiz. Aha. Öldü. Şunun arkasından gidelim mevzu olursa. Bunu da öldürürler büyük ihtimalle. Çok sabit gibi. Sürmeyelim de. Uf, abi aldım. Abi aldım, Allah çarpsın. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Yine yarısını alıyorlar orada şerefsizler. Çok güzel oldu ya. Nasıl aldım? Fena oldu. Ölmeyelim bak, ölmeyelim. Çok güzel aldık. Oğlum kaçıncı ilk ona girmiştir ha o adam. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bu ya. İlk ona yaklaştık böylece. Şunu şöyle yavaş. Allah Allah. Görüyorsunuz değil mi? Küçük küçükler neler yapıyoruz. Şunu şöyle bak, küçükmüşüm ben daha, o kadar büyük değilmişim. Keşke öldürdüğün adamın direkt tüm yemleri sana gelse. Öyle daha güzel olur. Evet. Hayır hayır. Ya yapma bunu ya. Bak şu adam her şeyi neler yaptı ya. Yok böyle bir şey. Pardon arkadaşlar. Evet, hemen yanı başımızda. Evet evet. Ya yapma yapma. Oh bak bak en başında neler yaptık ya, çok güzel oldu. Daha yeni başlamıştık bir de. Bakın arkadaşlar, bunlar böyle az bir şey gibi duruyor ama çok önemli yani. Neredeyse ilk katımızı çıkardı bize. Evet, onu ben aldım. Ben aldım, o benim. Ya yapma bak, yapma ya. Üf. Şimdi oraya spaceleyip de girmek istemiyorum. Şimdi hızlanırım zaten, oyun kasıyor. Birine şimdi gidip yamulursak kötü olur. Biraz zor saldık onu. Evet, sen kimsin, sen kimsin bu şekilde? Onu alalım hiç olmazsa. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şunu alabilir miyiz? Bakın, evet, burada bir şeyler alacak. Ben size diyorum arkadaşlar, burada bir şeyler olacak. Ya ben öleceğim ya da çok büyük ganimet yapacağız.
Şimdi bunu alsak mı? Gel gel gel. Evet, burada bir şey olacak arkadaşlar. Hangisi ölecek bilmiyorum ama bu kaçtı. Gel bebe. Evet bir şey. Ah be. Ya burada bir şey olacak adım gibi eminim. Baba görüyorsun değil mi? Nasıl oldu? Evet, sıkıştık gibi bir şey. Dön hemen. Evet, ne dedim ne dedim ne dedim. Ne dedim ne dedim lan kaç. Uh, ilk ona girersek çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, burada böyle. Evet, şunları da alsak evet çok güzel oldu. Hemen şunu da alalım. Yalnız burada çok büyük şeyler olacak. Arkadaşlar ilk ona girelim. Çok güzel olacak. Hadi bakalım. İlk on. Hedef ilk on bu sefer. Ciddi ciddi ilk on bu sefer. İlk bölümde çok kötü oynamıştım biliyorum. Bak nazar değecek ya. Heh. Gel. Evet, burada da bir şey olacak. Biz burada kendimizi alalım korumaya. Oha. Sarmal yaptık lan. Evet, evet. Ne dedim? Ne dedim arkadaşlar? Burada da bir ölmüş. Burada da bir öldü. Aha bu beni ya ben öldürmüşüm. Evet, ilk ona girecek miyiz? Hadi ya girelim. Neler yaptık? Arkadaşlar şu an sadece güvenliğe yönelik oynuyoruz. Aa, abi yok. Aa yedim lan. Oha, buga girdi oyun. Vallahi buga girdi. Oh. Abi çok korktum ya. Yok böyle bir şey ya. Neler oldu ya? Öf. Abi çok iyi gitmiştik. Niye öldük ya? Öf. Neyse, sağlık olsun bari. Son bir kez daha oynuyoruz ve daha sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şuradan bak, burada bir şey olacak bak. Ben o bu oyunu öğrendiysem burada bir şey olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım bize yem verin. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi lan. Oğlum nerelerden geçiyoruz? Evet dedim dedim. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Baksana ya. Neyse arkadaşlar, eğer video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Eğer oyun veya sizin bu, bu, bu tür oyunları istiyorsanız veya sizin önereceğiniz oyunlar olursa yorumdan bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.